Arkadaşlar bugün polis oyunu oynuyoruz. Evet. Ben biraz oynadım yani test ettim. O yüzden ikinci seviyedeyim. Güzelmiş oyun. Şimdi bakalım öndekine bir bakalım. Özel radarımız ödenmemiş park cezası. Direkt yapıştırdım abi, sıklıkla geç ödeme yapıyor. Sen çek sağ. O çekmiyor. Çek lan sağ. Tamam. Çekti. Oğlum ne yapıyorsun sen? Cezaları günlük ödediğimi sanıyordum. Polis bey. Oğlum, günlük mü ödüyorsun? <laughs> Bir de beni kandırmaya çalışıyorsun. Git lan buradan. Git git, ceza yapıştırdım. Lak. Tamam. Lak diye yapıştırırım. Ya yeter ya, Allah Allah. Arkadaşlar şimdi bu oyunun interneti neden kapatayım yapmadım diyeceksiniz. Çünkü internet bu sefer internetsiz oynanmıyor bu oyun nedense. Araç mükemmel durumda, ödenmemiş ceza yok. Bir de bak git abi sen. O neymiş? Sigortası sürüyor, tehlikesiz sürüyor. Sağ çeker. Yapsa. Çek lan sağ. Aa, çekiyor. Çek lan sağ mal. Aa, çekti. Mal dediğimizde çekiyor. Hem sigortaya ihtiyacım olduğunu sanmıyorum efendim. Nasıl sanmıyorsun lan? Evet. Evet mal polis. Sen bana mal mı dedin? Git lan buradan. Sana 100 yerine 200 kestim. <laughs> Bu ne lan? Ehliyet kontrolü yap diye bir şey varmış. Tamam aldım parayı. 350 oldu. Örneğimizi modifiye edebilir miyiz acaba? Hikaye seviyesi. Tamam. İtfaiye çağır, enkaza doğru yürü. Enkazaya doğru yürüyelim bence. Yangın söndüren kapıyı aç. Şimdi arkadaşlar arabalarda yangını söndürmezsek patlar. O yüzden ben bir yangını söndürmek istiyorum. İtfaiye olmasam bile. Aa, doğru cevap galiba. Aynen, ambulansı çağır. Arabanın kapısını aç. Arkadaşlar bence ambulansı çağırırsak o zamana kadar patlar araba yani. O yüzden ben araba kapısını açıyorum. Kalp masajı yap. Onu arabadan çıkar. Kalp masajı yapmayı deneyelim. Allah.
Ya ne güzel doğru doğru gidiyordu. Onu arabadan çıkar. Gel ya kardeşim, patlayabilir her an. Patladı. Öf. İyi çıkardı. Kurban kurtarıldı. Her zaman ateşe oy verin. Tı tı tı. Yeter ya, yeter. Yetti bana artık. Onları kelepçele. Aha, tutuklama şeyi geldi. Güzel. Arkadaşlar reklamlardan bıkmadınız mı siz? Aa bakın. Bu neymiş, kırmızı olan. İnsanlar basmış yani. Tamam. Sen gitmesine izin ver. Polisler kaçan hiç kimse yok mu ya? Oha. Oha. Sen ne yaptın lan az önce? Sigortası bugün bitti. Araç berbat durumda, dikkatsizce sürüyor. Arkadaşlar şimdi dikkatsizce sürmesi atla burada sadece. Çünkü sigortası bugün bitti, haberi yok. Belki sigortayı düzeltmeye gidiyor ve araç berbat durumda olması bir suç değil yani. Anladınız mı? Bir de dikkatsizce sürüyor bir suç yani. Ben bunun gitmesine izin veriyorum. Onlara ceza yazabilirdim. Anam, sıfır üstünde bir çizik bile yok. Ben buna çarpardım da çarpmayacağım. Çünkü çarpmış. Sınırı çok altında. Ne alaka böyle bir suç, Allah Allah. Üf. Lan ne yapıyorsun sen? Alışverişte trafik ihlali yok. Oğlum yanlışlıkla çektirdim. Git buradan, git git git. Git. Suçluyu kaçıracağız. Bir tane büyük suçlu var. Onu yakalamadan gitmem ben buradan. Allah Allah. Yeter. Yeter böyle reklamlarında ben böyle reklamların. Neyse. 900 paramız oldu. Arabayı geliştirebiliriz. <laughs> Biraz arabayı geliştirebiliriz arkadaşlar. Geliştirden hemen şöyle. Oha 1500 var. Yuh, 750'ye alabilirim. Yok ya, renk varmış. Yok. Polis arabası falan var. Yani 300'e renk alabilirim. Arkadaşlar ben izniniz varsa reklam izleyip şunu alacağım ya. Çok beğendim o arabayı.
Arkadaşlar videoyu durdurmayı unutmuşum. Neyse. Bir tane reklam izledim işte böyle. Bu arabaya kazandım. Efsane bir arabaya. Bakın. Kovala. Arkadaşlar ben bunu da alacağım. Bana ne? Arkadaşlar kovalıyorum onu. Çekilin yolumdan. Kovalıyorum onu arkadaşlar şu anda. Büyük bir kovalamaca. Banka soyguncusu. Gel buraya şerefsiz. Oh ve onları yakaladık. A çarp özelliği diye bir özellik kaçırdı. Nasıl bir özellik de var? A çarpacağız. Arabalara çarpacağız. He. Hikaye seviyesi. Bir megafon alalım bence. İlk gördüğümü yaptı. Güzel tank. Tutuklusu demek hata bence öldürür bizi bu tank. Teşekkür ederim. Beni neden kenara çekti? Tank sürdüğün için, alkollü araç kullandığın için. Alkollü araç kullandığın için. Sarhoş değilim. Şunu izliyor. Takviye kuvvetleri çağır. Etkilenmedim. Takviye kuvvetleri çağıralım bence arkadaşlar. Bu tehlikeli bir kişiye benziyor. Allah! Son anda geldiler abi. Son anda geldiler. Ölüyordum. Vallahi ölüyordum. Billahi de geberiyordum. Yeter ama.
I forgot my clothes.
Yeter abi reklam şeylerinden arkadaşlar ya benim için. Ama 2000 param oldu. Bakalım bununla ne alabiliriz? Güzel bir araba alabiliyor muyuz? Aha şu neymiş? Kovalayabiliyor muyuz? Şöyle şurada oynayalım. Tam burada. Aha. Tam burada oynuyoruz şu anda, oyun dondu. Aha. Kovalamaca. Çek lan önümden. Çekil. Çekil. Jip çekil önümden. Çekil lan önümden. Jip. Ya dondu oyun ya. Allah bana ne arkadaş, oyun dondu. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun, zaten bayağı bir eğlendim ben. Umarım siz de eğlenmişsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.